Herkese selamlar. İki güzel soru var orijinal yayınlarından aldığımız, yine ÖSYM tadında sorular. Birinci soru çok şirin, sanki karışık özelliklere sahipmiş gibi görünüyor. Fakat özellikleri bildikten sonra çok basit bir soru. Hemen bakalım, logaritma ile ilgili bir soru. 2 üzeri logaritma logaritma 3 bölü logaritma 2 artı 3 üzeri logaritma logaritma 5 bölü logaritma 3 eşittir a üzeri logaritma logaritma b bölü logaritma a denklemini sağlayan b değeri kaçtır? Şimdi bakın, şöyle bir özellik var diye onu yazalım. A üzeri logaritma a tabanında b yazdığım vakit şu logaritması alınan ifadeyle şuradaki taban yer değişebilir. Ne olur? B üzeri logaritma a tabanında a. Aynı tabanda aynı sayının logaritması 1. Dolayısıyla bu sadece b'ye eşit olur veya kısaca şu a'lar sadeleşir logaritma ile beraber diyebiliriz. Pratik olarak aslında matematikte öyle bir şey yok ama direkt b'ye eşit diyebiliriz. Ancak ona benzer bir durum yok burada. Ama taban değiştirme kuralıyla şunu yapabilir miyiz? Logaritma, logaritma 3 bölü logaritma 2 10 tabanında. Ben bunu şu 2 tabanında yazmak istesem nasıl yazarım? Logaritma 2 tabanında logaritma 3. Onu da şöyle göstereyim. Logaritma örneğin a bölü logaritma b'yi ben logaritma b tabanında a şeklinde yazabilir miyim taban değiştirme kuralıyla? Yazabilirim. Dolayısıyla bunları öyle yazsam 2 üzeri logaritma 2 tabanında logaritma 2 tabanında logaritma 3 artı aynı şekilde logaritma 3 tabanında logaritma 5 3 üzeri logaritma 3 tabanında logaritma 5 eşittir logaritma a tabanında logaritma b şeklinde yazabilirim. A üzeri logaritma a tabanında logaritma b. Evet, şu özellikten 2 üzeri logaritma 2 tabanında logaritma 3 neye eşit? Şunlar sadeleşebilir dedim. Logaritma 3'e eşit. Aynı şekilde bu logaritma 5'e eşit. Bu da a'lar aynı logaritma b'ye eşit. Toplanan logaritmalar nasıl yazılır? Logaritması alınan ifadelerin çarpımı tek logaritmada yazılabilir. Yine özellikten logaritma 3 çarpı 5 şeklinde yazarım. Logaritma b'ye eşit. 3 çarpı 5 logaritma 15 eşittir logaritma b. Tabanlar aynı. O zaman b nedir? 15'tir. Cevap Cunda Adası. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru bir dizi sorusu. Fakat çok güzel, tam ÖSYM tadında bir soru olacak. Dikkat edin.
Evet, ikinci soru. A ve B farklı gerçel sayılar olmak üzere. A, x1, x2, x3, B, y1, B, y2, y3, A terimleri farklı iki aritmetik dizinin ardışık beşer terimidir. Şu iki tane, iki farklı dizinin, aritmetik dizinin ardışık beşer terimi. Buna göre y3 eksi y1 bölü x3 eksi y2 ifadesinin değeri kaçtır? Aritmetik dizinin özelliği neydi? Ardışık terimler arasındaki farklar hep aynı. Aynı miktarda artarak gidiyor veya azalarak gidiyor. Bunlar artan veya azalan dizimidir? Bilmiyoruz. Biri artandır, biri azalandır veya ikisi de artandır. Fark etmez. Şöyle yapalım. Şu dizinin ilk terimi diyelim. Ardışık gidecek. Ortak farklar, yani artış miktarları aynı olacak. Artış miktarına R desem, x1'e gelirken A'ya ne ekleyeceğim? R ekleyeceğim. X2'ye gelirken yine R, yine R. B'ye geldim, R ekledim. Bu 5 tane terimin arasında kaç tane aralık var? 4 tane aralık var. O zaman B neye eşit olur? Şöyle yazayım. B, A'ya 4 tane ortak fark eklenmiş durumudur. A artı 4R B'ye eşittir. Hatta x1 A artı R'dir. X2 A artı 2R'dir. X3 A artı 3R'dir. Bana bu ortak farklar lazım. Onlar yeterli. Şuraya yazdığım zaman zaten A'lar sadeleşecek. Peki gelelim şuna. Buradaki B ve A ile buradaki A ve B aynı. Ben bunu artan bir dizi olarak görsem o zaman B A'dan büyüktür. B burada, A burada olduğuna göre bu da azalan bir dizidir. Hocam diyeceksiniz ki belki azalan bir dizi olarak görseydin o zaman bu artan bir dizi olacaktı. Neticeyi değiştirmezdi. Şimdi B'yi A artı 4R olarak buldum. B yerine A artı 4R yazsam azalarak gidecek. Azalan bir dizi dedim. A daha küçük. A'ya ulaşmam için kaç aralık var? 1, 2, 3. 4R 3'e bölünecek ve bu 4R azalarak kaybolup sadece A kalacak. O zaman bunun azalış miktarı nedir? Ortak farkı nedir? 4R bölü 3. 4R bölü 3. 4R'den 4R bölü 3'ü çıkarttım. 12, 8R bölü 3 olur şurası. Tabi başında A var. A artı 8R bölü 3. Yine 4R bölü 3 çıkarttım. 4R bölü 3 olur. 4R bölü 3 çıkarttım. Bir şey kalmadı. A kaldı. Bana Y1 de lazım. Geriye doğru gideceğim. O zaman 4R bölü 3'ü eklemem lazım. Çünkü azalan bir dizi sağa doğru azalarak gidiyor. 4R bölü 3'e eklersem Y1'i yazayım şuraya. Y1. Bir geriye gidiyorum. 4R'ye 4R bölü 3'e ekledim. 3 kere 4 12, 4 daha 16R bölü 3. Evet. Şimdi bunları yerlerine yazalım. Hepsi R cinsinden yazılabilir. A'ları yazmama gerek yok. Bu da A'lı terim, bu da A'lı terim. A parantezini aldığım zaman, hatta R parantezini aldığım zaman da A ve R'ler sadeleşecek. Biz A'ları yazmayalım. Y3. Y3 neydi? 4R bölü 3. 4R bölü 3. A artı 4R bölü 3. A'ları yazmıyorum dedim. Y1. Y1 ne? Şurada, hatta şurada buldum. 16R bölü 3 eksi 16R bölü 3 bölü x3. X3 nerede? Şurada. A artı 3R. A'ları yazmıyorum. 3R. Eksi Y2. Y2 nerede burada? 8R bölü 3. 8R bölü 3. Düzenleyelim bunları. 4R bölü 3'ten 16R bölü 3 çıktı. Eksi 12R bölü 3 bölü 3 kere 3 9. 9R'den 8R çıktı. R. R bölü 3. Hatta şu 3'ler sadeleşir. R'ler de sadeleşti zaten. Ne kaldı sadece? Eksi 12. Cevap Adıyaman. Güzel bir dizi sorusuydu. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.